Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ersin'in iddialarından sonra yayına katılan Sezer konuştu. Birbirlerini suçlamaya devam ettiler. Haberimizin detaylarına geçmeden videoyu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Dün programda konuşan ve bir şey itiraf etmek istediğini söyleyen Ersin Çetinkaya, o gün Sezer yasaklı madde almıştı ve bana çok pişmanım, Sıçancı Mustafa'nın yaşamına nasıl son verdim biliyor musun dedi. Sonra ben de korktum. Sezer yığıldı kaldı. Ben bıraktım kaçtım. Hatta Sezer bana 2 gün sonra geldi. Beni o gün niye bıraktın? Uyandığımda tektim. O gün bir şeyler söyledim mi diye sordu bana. Ben de korktum, yok dedim. Yapan kişi Sezer Kaya'dır laflarını kullandı. Bunun üzerine bugün yayına katılan Sezer Kaya yüzüne söylenmesini istedi bu söylenenlerin. Suçlamaların hiçbirini kabul etmeyen Sezer Kaya, Ersin'in eşi Vildan'ı işaret ederek bunu sen akıl edemezsin Ersin, senin yanındaki söylemiştir bunu. Onca gün geldim programa, neden söylemedin de benim gelmediğim günü seçtin diyerek her şeyin bir iftira olduğunu söyledi. Üstelik ben seninle alakalı ne söylediysem köylüler de arayıp doğrulamadım Ersin diyerek aslında bu işi yapan kişinin Ersin olduğuna da emin olduğunu belli etti. Evet dostlar, Ersin böyle bir şey duyduysa bile neden bu adamla görüşmeye, içmeye devam etti onu da anlamış değilim. Ama iddialar bu şekilde. Sizler bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Fikirlerinizi yorum kısmında belirtirseniz çok sevinirim. Hep birlikte tartışabiliriz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Sağlıkla kalın.